Bugün, Japonya'nın Hokkaido adasındaki Kuishirataki tren istasyonunun ilham veren hikayesini keşfedeceğiz. Bu istasyon, sadece bir lise öğrencisinin eğitimine devam edebilmesi için yıllarca açık tutuldu. Olay, basit bir ulaşım kararı gibi görünse de, eğitim, insan değeri ve kamu hizmeti etiği açısından derin anlamlar taşıyor. bin dokuz yüz kırk yedide açılan istasyon, nüfus azalmasıyla neredeyse kullanılmaz hale gelmişti. iki bin on beşe gelindiğinde, hattı düzenli kullanan tek kişi lise öğrencisi Kana Harada kalmıştı. Japonya Demiryolları, istasyonu kapatmak yerine Harada'nın ders programına göre sefer saatlerini düzenledi. Bu uygulama, Harada iki bin on altıda mezun olana kadar sürdü ve mezuniyetinin ardından istasyon kapatıldı. Japon kültürü, bireysel sorumluluk ve toplumsal uyum dengesine dayanır, bu, eğitim ve kamu hizmetlerine yansır. Kuishirataki örneği, ekonomik rasyonalitenin ikinci plana atılıp, bir öğrencinin eğitiminin öncelikli değer olarak korunduğunu gösteriyor. Bu durum, kamu hizmetlerinin sadece çoğunluğa değil, bireye karşı da sorumluluk taşıdığı anlayışını sergiliyor. Kuishirataki'nin hikayesi, modern dünyanın unutmaya yüz tuttuğu bir değeri hatırlatıyor, insanı merkeze almak.